Mı? Evet. Hepinize merhabalar Mafinlerim. Bugün yanımda konuk olarak Betül var. Betül'cüm nasılsın?
İyiyim Mafim, sen nasılsın?
Ben de gayet iyiyim. Mafinlerim burada montlarım, kirli çamaşır sepetim, e, çamaşır makinem, eşyalarım, kameram, alarm sistemim, köpeğimin tuvaleti falan var. Evet, buraları hızlıca geçeceğim çünkü uzun videoları sıkılıyoruz. Buraya düşüp duruyorum, gıcıkmış. Bugün Betül benim evimde kalacak. O da evimi çok beğendi.
Bildirim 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 bildirim.
Bu videonun ortasında bildirim çok komik geldi. Özür dilerim. Mafinlerim komik olsun diye. Ee,
Bildirim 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 bildirim.
ses koymuş. Bekleyin. Evet. Burada mutfağım var. Ee, yemek tariflerim falan var. Buzdolabım boş, sadece çikolata var. Burası benim odam. Burada ee, ne diyeyim? Gardırobum, özel eşyalarım, köpeklerim var. İsimlerini yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Burada terasım, televizyonum falan var. Daha detaylısını buna çok on like falan gelirse öyle atacağım. Yatağım, bu köpüşümün adı da yok, onu da yazarsanız mutlu olurum. Şimdi burada banyom var. Burada eşyalarım, ışıklı, ışıklı bayağı çok ışık koydum ama güzel oldu. Ee, muffinlerim şimdi biz... Aa, Betül'ü oynatıyormuş. <laughs> Ee, biz hemen maskelerimizi yapıp gelelim. Görün siz de. Evet muffinlerim, kıyafetimiz de aynı, anlayamayabilirsiniz ama bu benim. Ee, bu da Betül. Betül'cüm biraz ses ver ya.
Mafim, bu yüz maskesi ne, ne kadar uzun sürecek?
Bilmiyorum. Videonun sonunda çıkarırız büyük ihtimalle. Evet, burada da öylesine tatlı bir salonumuz var.
Tamam.
Beğendiniz mi? Maskem çıktı, bir dakika. Beğendiniz mi? Detaylısını dediğim gibi ya da dememişimdir, hatırlamıyorum. Ee,
Mafim, ben çok beğendim.
teşekkür ederim Betül'cüm. Ee, detaylısını yine Betül'e çekebiliriz. Belki de başka bir konumla çekeriz. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Çok seviyoruz. Betül'cüm sen de bay bay de.
Bay bay.